Mazgerdo, Mazgerdo, zerim gureto, beşime ezbeto, velat.
Saygıdeğer amcam Mustafa. Mustafa Yüksel. Mazgirt'te Ormancı Mustafa olarak, Kitapçı Mustafa olarak evet tanınır, bilinir. Amca hoş geldin. Saygılarımızı arz ediyoruz, elinden öpüyoruz.
Sizi gördüm.
Sizi böyle görmek çok güzel.
Çok güzel, çok sevindim. Böyle bir toplumda, böyle bir durumda. Ee, çok sevindim, çok memnunum. Teşekkür ederim sizi gördüğüme. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Şimdi görüştüğümüzde çok güzel oldu. Çok isabetli oldu. Çok size sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Mustafa amcamın Mazgirt'te büyük hizmeti var. Yani Mustafa amcam için Mazgirt'in kültür otağı diyebiliriz. Burada güzel bir kitapçı dükkanı vardı. Ve insanlara burada bir nevi kültür yayardı. Yine konuşmasıyla, engin düşüncesiyle de insanları aydınlatırdı. Ama iki üç yıldır Mazgirt'ten ayrılmış. Her geldiğimizde amcamın eksikliğini hissediyoruz. Onu söyleyelim amca.
Sürekli Mazgirt'e uğruyorum, ziyaret ediyorum Mazgirt'i. Mazgirt'i seviyorum, memleketimdir. Memleketimdir. İlçemdir, kazamdır, köyümdür.
Ümit. Ümit.
Sevinç duyuyorum. Böyle geldim. Siz de burada da gördüğüme çok daha daha sevindim.
O çocukla aynısı.
Hepinizi bir arada gördüm bu vesileyle, festival vesilesiyle. Sevindim hepinize, hepinizi seviyorum, hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum.
Biz de amcamızı seviyoruz, saygılarımızı arz ediyoruz. Ve sevgili kızımız, amcamızın kızı, tanıyabilir miyiz?
Ee, Funda ben.
Evet.
Ben de çok duygulandım buraya. Uzun yıllar sonra geldim. Ee, dostlarla bir arada olmak çok güzel. Herkese sevgilerimi iletiyorum.
Funda şu an İzmit'teydi galiba.
Yok, İstanbul'dayım.
İstanbul'a yerleşti, doğru tabii.
Şişli'de öğretmenim.
Funda da öğretmen kardeşimiz, eğitimci aynı zamanda.
Evet.
Evet, saygıdeğer Aydın abimiz. Yine Mustafa amcamızın oğlu, matematik öğretmeni. Mazgirt'te epey hizmeti oldu. Mazgirt Lisesi'nde epey bir öğretmenlik yaptı. Gençlerimizi yetiştirdi. Hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Dostları görmekten, sizleri görmekten çok mutluyuz. Çok mutlu oldum buraya geldim. Daha çok sevindim. Teşekkür ederim.
İzmir'deyiz değil mi abim? Evet.
İzmir ödemişler.
Emekli olduk mu?
Olmadı.
Olmadınız. Evet.
Ekonomik koşullardan dolayı çalışıyoruz.
Ama abim hiç değişmemiş, yalnızca saçları. O da ak olmuş. Yani kamil, bizde kamil derler.
Evet canlar, aramızda olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Amcam bugün için ne diyorsun? Bugün için ne diyorsun? Bu şenlik için.
Bugün için ne düşünüyorsun?
Bugün e, çok mutluluk duydum. E, her yıl, her sene böyle bir şenliğin gelmesi çok güzel. Böyle güzel bir program plan dahilinde yapılması bu e, halkımızın, toplumumuzun kültürüdür, kültürün e, açıklanması, konuşulması, bir arada bulunması çok önemlidir. E, aynı zamanda memleketimizin doğa güzelliği, kültürü, tarihi, manevi değerleri çok önemlidir. Bunları hepsini bir arada bu şekilde böyle günlerde konuşmamız her zaman gerçeği konuşmak gerekir, her zaman araştırmak gerekir. Kendi kültürümüzü araştıralım. Kendi inancımızı, tarihi, tarihimizi, geçmişimizi bunu çok değerlendirmemiz lazım. İnancımızı unutmamamız lazım, araştırmak lazım. Tarihimizi, tarihimiz, tarihimizi araştırmamız lazım. Tarihimize, kültürümüze, inancımıza, manevi değerlerimize sahip çıkmamız gerekir. Yani böyle bir gün bu, bu durumları bize daha iyi şey yapıyor, aşılatıyor, daha iyi bizi teşvik ediyor, daha durumu iyi ediyor. Çok sevinçliyim. Bugün de size, herkese mutlu olsun. Yani sizi kutluyor, hepinizi kutluyorum. Sizlerin de böyle bulunmanız uzak yerlerden, bütün illerden, bütün ilçelerden bütün halkının gelmesi, kendi memlekete sahip çıkması, kendi kültürüne sahip çıkması çok önemli, çok memnuniyet verici bir durum. Bu vesileyle, bu vesileyle herkese, burada bulunan arkadaşlara, herkese sevgi saygılarımı sunuyorum.
Evet, biz amcamıza saygılarımızı sunuyoruz dedik ya. Engin bilge kişi. Evet, amcamız yine bu engin ve bilge kişiliğiyle düşüncelerini bize aktardı. Teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Çok sağ olun. Hani bugün çok önemli gerçekten de bir Alevi toplumu olarak tarihimize, kültürümüze, manevi değerlerimize sahip çıkmamız gerekir. İnancımıza sahip çıkmamız gerekir. Genel olarak genel olarak sahip çıkmamız, araştırmamız şarttır. Bunlar çok önemlidir. Sevi, sevinç duyuyorum, gurur duydum, mutlu oldum. Çok sağ olun. Herkese, se, arkadaşlara, dostlara selam ve saygılarımızı.
Evet, amcama da biz bu aile tablosu böyle sürsün diyoruz. Aramızdan Rucan kardeşimiz yok. Aslı kardeşimiz yok. Fethi kardeşimiz yok. İnşallah onlar da bir gün böyle burada bu şenlikte.
Yenge hanımı da alın.
He, evet, evet sevgili hoca hanım hoş geldiniz diyoruz. Hoca hanım da Mazgirt'te uzun süre Kız Meslek Lisesi'nde öğretmenlik yaptı. Kendisi İzmirli bildiğim kadarıyla. E, hoş geldiniz. Tabii İzmirli de ama Mazgirtli oldu. Evet. Aydın Hoca sevgili öğretmenimi Mazgirtli yaptı.
Evet.
Ne düşünüyoruz bugün için? Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş buldum. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Tanıdıklarımı gördüm. Ben hep zaten memleketimde çalıştım. Tunceli'de. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim aramızda olduğunuz için. Evet, belediye başkanımız Tekin Türkel Bey de şu an halayda. Bu amaçlı günün anlamı ve güzelliği gençlerimizin bu rakslarından da belli oluyor.
Nakıyena teberke, nakıyena teberke.
Kardeşimiz de İstanbul Mazgirtler Derneği'nde epey emeği veren, yönetim kurulunda olan bir kardeşimiz.
Yönetim Hüseyin Karataş.
Evet, Hüseyin abimiz,
Beklentim şu, tüm Mazgirtler, Dersimler olarak İstanbul'daki birlik ve beraberliğimiz açısından bütün dostlarımızı, bütün hemşerilerimizi birlik beraberliğe davet ediyorum. Herkes kat, yap, kendi çabaları doğrultusunda katkı yapsınlar. Ve bundan da çok mutlu ve mutluluk duyuyorum. Böylesi bir güzelliği, böyle bir dostluğu, böyle bir kardeşliği, barışı ve son, savaşların son bulması, kardeşçe yaşamayı herkese temenni ediyorum. Herkesi bu barışa davet ediyorum.
teşekkür ettik. Sağ ol. Evet, geçen yılda güzel bir etkinlik yaptınız. Mazgirtler Derneği'nin, yani İstanbul Mazgirtler Derneği'nin epey bir etkinliği oldu. Ee, yine Kırklar Baba ziyaretini düzenlediniz. Emeğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bu sene de Baba Mansur Ocağı'nı tekrar ziyaretine gideceğiz. Orada da bu, bu siz, siz de katkıları yapacağınıza inanıyorum. Oradaki kişilerin, oradaki dostlarla beraber hep beraber bu duyguları paylaşacağız. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ettim. Sağ ol Hüseyin dost. Süleyman, ne diyorsun? Çok güzel diyorsun. Süleyman da Mazgirt Belediyesi'nin emekçilerinden. Evet. Yine Murat kardeşimiz gerçekten geçen yıl olduğu gibi bu yıl da epey bir etkinlikte emeğiyle yer alıyor. Murat da yine Mazgirt Belediyesi'nin emekçilerinden.
Süleyman'a sor, Süleyman'a. Benimki de Süleyman'a sor.
Öyle mi? Ne diyoruz bugün için? Hocam Murat, senin duygularını alalım. Buraya Camerdo.
En güzel günümüz budur yani. En güzel günümüz böyle geçsin.
Bura hak razı ol.
En kötü günümüz böyle olsun.
Evet, teşekkür ettim Murat. Emeklerinize sağlık, sağ olun. Eski toprak dediğimiz Mazgirt'imizin emekçilerinden
Selam.
sevgili kardeşimiz. Kiminle görüşüyoruz?
Hüsnü Yıldırım.
Evet. Bizim Hüsnü abimiz Mazgirt'e büyük hizmetleri dokunmuş bir şahsiyet.
Teşekkür ederim.
Hüsnü abi, ne diyorsun bugün için, geleceğimiz için?
Her günümüzün böyle güzel olmasını dilerim. İnşallah mutluluk ve güzellikler olur. İnsanlarımızın huzur içinde olmasını dilerim. Barış, kardeşlik, özgürlük. Her şeyin olmasını temenni ederim.
Evet, Hüsnü abi geçen yıl Kırklar Baba ziyaretinde de bayağı evet yorulmuştu.
Evet.
Etkinliğe katılmıştı. Umarım bu etkinlikler gittikçe böyle gelişir, güzelleşir.
İnşallah memleketimiz için hayırlı olsun.
Sizin desteklerinizle daha anlam kazanır.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim.
Evet, ilçemizin yine eski şahsiyetlerinden Brahim Yusuf.
Bazı bırak.
Yusuf Bel, ilçemizin büyük kaynakçısı. Yani hem demirleri kaynak ederdi hem de insanlar arasında kaynak kurardı. Bırak, tutsa bana.
Senayla bırak.
Bugün için, Mazgirt için.
Ve gurur verici bir şey. Güzel bir şey. Geleneklerimiz, göreneklerimiz için gurur verici bir şey. Çok güzel. Şimdi daim, daimi sürmesini isterim ben.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz Yusuf Bel kardeşimize. Evet, yine Mazgirt'in bu serin ve güzel sabahında canlarla beraberiz. Mazgirt Festivali'nin bu ilk sabahında aramızda daim Yusuf Yalçın da var. Ve yine Mazgirt'in eski topraklarından geldiklerinden Aydın ve Hüseyin abim ve yine bir Hüseyin daha, Hüseyin Harcan. Önce bir e, Hüseyin Harcan'ın duygularını alalım bugün için.
Valla genelde Tunceli ve ilçelerindeki böylesi organizasyonlar, etkinlikler yani bizleri de daha mutlu ediyor. Gelecekte daha iyi şeylerin olacağını düşünüyoruz. Ben tebrik ediyorum bu organizasyonda katkıları olan herkese. Tabii ki bu etkinlikler devamını gittikçe daha kaliteli ve daha güzelleşmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Evet Hüseyin abi, sen ne diyorsun? Evet. Aydın, sen buranın müdavimisin. Devamlı buradasın. En çok etkilenen de sensin. Ne düşünüyoruz?
Her şey ortada, düşünecek bir şey yok ki.
Evet.
Düşünecek bir şey var mı? Her şeyi gösteriyorsun daha açık açık.
Evet, tüm güzellik ortada diyorsun.
E olacak tabii.
Evet, emeğinize sağlık diyoruz.
Yok iyi çek. Hadi halacığım.
Sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi iyi, sağ olun. Çok sevinçliyiz. Biz de yeni geldik buraya. Yurt dışındayız. Çok güzel, Avusturya'da çalışıyoruz.
Kimle konuştuk?
Hüseyin Güler.
Hüseyin abi, hoş geldin aramıza.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mazgirt'in bugünkü hali için ne diyoruz?
Çok güzel.
Bu sabah güzel bir sabah mı acaba?
Çok güzel bir sabah. Çok duygulu bir şey bir gün.
Evet. Özlenilen bir tablo diyoruz değil mi?
Muhakkak diyoruz.
Lazı halamı bırak tutsa bana. Ez kafeliyor bana.
<laughs> Kaletu gavuzan ya kaletu.
Ya ne bu sen gel.
Evet, geçen yıl Baki amcayla tanışmıştık. Baki amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Saygılarımızı arz ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür
Geçen yıl epey güzel bir hizmet verdin. Biz Baki abiyle geçen yıl Kırklar Baba ziyaretinde beraber indik. O yaşına rağmen inanınız ki, inanınız ki Kırklar Baba'nın da verdiği güçten çıktı ve aynı sağlamlıktan da indi. Ben de buna tanığım. Hatta çekim yapmıştım, kayıt altına almıştım.
ederim. Bir, he, tabii
Siz ne diyorsunuz bugün için yine?
Bugün İsmet'e de şimdi ne diyelim yani, her şey iyi olmaya çalışıyoruz ama yalnız bazen bizim toplumda biraz zorluk çekeriz. Başka şey değil.
Toplum şey etmez inşallah.
E Baki amca toplumda yeni yeni alışıyor böyle şeyler işin doğrusu.
Biz barış istiyoruz, biz huzur istiyoruz, memleketi genişlemek istiyoruz.
Yani yani ama tabii yavaş yavaş düzeltiriz herhalde.
E tabi sizde bu emek, bu çaba olduktan sonra, canlarda da böyle bir katılım olduktan sonra.
Memleket
Biz şey ettikten sonra daha ne çekil sağız,
kaç tane şey yapar?
Ben aldım evet.
sizin buraya hizmet yapmaya devam edin.
He. Alo, alo boz geldi, ben seni soruyorum. Kadir geliyordu, ben seni soruyordum.
Bralcan tutsa bana. Bralcan. Evet Alican Gerez. Sevgili Kirvem.
Festival hayırlı uğurlu olsun milletimize, halkımıza. İstiyoruz ki her zaman böyle festivaller olsun. Bu toplum bir araya örgütlü bir şekilde.
Evet Kirvem Alican da yurt dışından gelmiş. Evet bugün burada canlarla beraber kendisine teşekkür ediyoruz güzel duyguları için. Fethican bizim devre arkadaşlarımızdan, dava arkadaşımız. Fethican, Mazgirt'in için ne düşünüyoruz?
Vallahi şu anda bir şey değil. Ee, çalışıyorum ya usta. Sonra konuş.
Evet, ben emekçiyim, çalışıyorum diyorsun.
Sonra konuşuruz.
Tamam. Sizler ne diyorsunuz?
Abi ben bugün buraya,
Biz Tunceli olarak Kılıçdaroğlu'na destek vermemiz zorundayız ha.
Evet. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
abi ben daha bugün geldim. Bu programa katılıyorum. Sanatçı olarak.
Kimle konuşuyoruz?
Yusuf Turan.
Yusuf Turan, evet, evet. Değerli ozanımız, değerli kardeşimiz, evet.
Teşekkür ederim.
Sesiyle, sözüyle, sazıyla. Bu akşam dinliyoruz galiba.
Evet, bu akşam buradayım. Programdayım.
Kaç kişi sen?
Akşam e, programdan sonra konuşuruz.
Tamam.
Tamam mı?
Evet, teşekkür ettik. Bu güzel etkinlik için yine aramızda sevgili canlar var. Evet, kardeşimiz Süleyman Sancar da İstanbul'da aramıza katıldı. Evet, Süleyman'a soralım bakalım. Bırak tut savana, sesi çişini onca. Onca hatırı to bize mi?
He.
Bira se vana? Tu xêr ama onca.
Gayet tabii buraya gelmek, insanlarımızı, memleketimizi, yaşamımızın büyük bir bölümünün geçtiği yeri görmek kadar güzel bir şey yok. Bak işte dostlarla görüşüyoruz, karşılaşıyoruz, hasret gideriyoruz. Güzel.
Evet bira. Teşekkür ettik. Koşe'de menda.
Bayan var ya.
Zan menda hanıma.
Burada bayan var, bayan.
Öyle mi? İyi afiyet olsun. Tu se vana?
Ne? Nefes vardı.
Festival için ne düşünüyoruz?
Yani tam anlamadım yani.
Evet değerli abimiz avukat Ali Rıza Bey. Ali Rıza Bey aynı zamanda İstanbul'da Mazgirt Derneği'nin başkanı. Geçen yıl da bu etkinliğe katılmıştı. Evet, epey bir emekleri geçmişti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Rıza abimizin babası, benim de öğretmenimdi rahmetli Hasan Aydın. Onu da saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Başkanım ne diyoruz? Yine güzel katkılarınızı görüyoruz.
Efendim çok güzel bir şey yani.
Geçen yıla göre daha güzel bir gelişme, daha güzel bir etkinlik görüyoruz.
Temennimiz onu diliyoruz. Akşam bunu göreceğiz tabii. Yani etkinlik ne kadar olacağını. En büyük duygularımız bu. Bunu istiyoruz. E yani bizim insanlarımızla yardımlaşmamızın, dayanışmamızın, bir arada bulunmamızın en güzel örneklerini sunmak istiyoruz. İnşallah bunda başarılı oluruz diyorum. Hele hele sizin de iki yıldan beri bizimle birlikte olup bu görevi ifa etmenizden dolayı size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz saygıdeğer abimiz. Yaşam gönlünüzce aksın, emekleriniz amacını bulsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Evet. İsmet kardeşimiz İsmet Turan.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Evet, İsmet de İstanbul'da ikamet ediyor. Bu güzel etkinlik için gelmiş. Bu konuda da evet gerçekten büyük emekleri var. Yani Mazgirt'in sesini duyurmak, sorularını duyurmak veya ilgilenmek açısından.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bıraktı Savana.
Vallahi e, bu yılki festival umuyorum geçen festivallerden daha güzel olacak. Katkı e, yüzde yüze yakın bir konumda olacak. Bekliyoruz hemşerilerimizi.
Teşekkür ediyoruz güzel duyguların için.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah Bra Mahmut da gelir. Burası daha şenlenir.
İnşallah. Kesinlikle. İnşallah.
Evet, hoş.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olasın.
Yaşam gönlünüzce aksın diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Bu sofraya Halil İbrahim sofrası diyoruz. Gördüğünüz gibi bereketi bol. Bu kadar canları ağırladığı halde henüz daha sonu gelmedi. Yiyenlere afiyet olsun diyoruz. Bu hizmet eden gençlerimize de emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Nadı nu do ki doy manga boro ha. Ha. Ha doy manga boro ardı. İtiraz eden var mı yoksa?
Türkçeyi unutmamışsınız maşallah size.
E, teşekkür ettim, sağ olun.
Gönül alın nasıl, iyi mi?
Sağ olun. Kimlerle kim, kiminle konuşuyoruz?
Ben Nursel, Hüseyin Kul'un kızı.
Öyle mi? He, evet, memnun olduk.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
İstanbul'dan geliyorsunuz o zaman.
Evet.
Evet.
Çok, çok iyi yani. Harika bir şey.
Evet. Sizlerin katkınız oldukça bu harikalar devam edecektir, değil mi gençler? Siz ne diyorsunuz?
Öyle inşallah.
Tabak kalmadı mı?
Evet. Bir de size teşekkür ediyoruz. Küçük hanım nereden geliyor?
Bursa.
Bursa.
Gemlik ilçesine.
Bursa mı yoksa Yeşil Bursa mı?
Yeşil Bursa Gemlik İncirler Derneği'nde geliyor.
Ama Mazgirt kadar yeşil mi acaba?
Bence değil.
Sen ne diyorsun güzel kızım? Geleceğim.
Diyorum. Güzel mi değil mi? Burası mı güzel, Bursa mı güzel?
Burası daha güzel.
Evet. Bu etkinlik için ne diyorsun? Beğendin mi? Hoşuna gittin mi? Örneğin kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
Beşe geç.
Evet, örneğin okul başlar başlamaz öğretmen diyecek ki tatil anılarınızı yazın. Ben de öğretmenim, ben de edebiyat öğretmeniyim. Sen herhalde bu anıya neyle başlayacaksın? Mazgirt Festivali diye başlık atacaksın değil mi? Evet, orada duygularını daha rahatlıkla dile getireceksin ve tüm arkadaşlarına duyuracaksın. Doğru düşünüyor muyum? Teşekkür ettim. Aferin kızıma. Evet, gördüğünüz gibi halkımız belediyemizin hazırladığı bu canlar sofrasında nasipleniyor. Bu canlar sofrası herkese
Yok T V'ne çok tutacak böyle ara sıra bize gelmesin.
rızk getirsin, bolluk getirsin, böyle yaşamına bol çeşit getirsin diyoruz.
Gelsin, unutmasın.
Umarız bundan böyle artık şu sofrada gördüklerimiz Mazgirt'in yerli üretimi olur.
Yok.
Ama gördüğüm kadarıyla galiba hepsi dışarıdan geliyor.
Bir günde bir Elazığ'a gelin de bir çekelim. Bir çekim yapalım.
Bakınız şu domates eskiden yazı mezrasının domatesleri Mazgirt'e girdiği zaman kokusu çarşıdan hissedilirdi.
İstedi, evet.
Ama ne yazık ki şimdi evet gördüğünüz gibi Mersin'den geliyor bu.
Yerli, yerli.
Şu an yerli mi?
Tabii yerli de var. Yerli salatalık. Yerli domates, yerli salatalık. Sadece üzüm.
Ee, o tabi bunun daha mevsimi değil burada.
He.
İyi, sevindik, buna sevindik.
Bu diğerler hepsi, hepsi yerli. Domatesimiz da, salatalık, her şey yerli bu.
Evet canlar, Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Canlara hizmet etmek güzeldir değil mi?
Güzel bir şey, evet.
Hah, na va camerdeki hizmetken nere hak racivon.
Çökelik?
Hak sumara kirajı. Çilem ses yapıyoruz. Allah razı olsun diye hizmet ediyoruz. Anlamadım için.
Tamam yeter şey salatalık.
Ha, İlyas'ıma. Ya sen de karnı doyuracaksın. E tabi en çok senin ihtiyacın var buna. Eline, koluna, emeğine sağlık. İlyas Yol T V kameramanı. Evet. Dağ taş demeden Dersim'i çeken bir can.
Ne, ne mutlu ona
Biz teşekkür ediyoruz İlyas'a. Evet gençler, size hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Ne diyorsunuz? Sizleri tanıyabilir miyiz?
Çok başarılı.
Nereden geldik?
İstanbul.
İstanbul'dan geldiniz. Evet. Başarılı dediğimiz? Evet. Bu festivalin ilk giriş günü başlangıcını... Merhabalar Can.
Beni tanımadın değil mi? Tanıdın mı şimdi?
Gibi gibi.
Gibi gibi. Zeki Kur'un kardeşi.
Kim?
Zeki Kur'un kardeşi.
Vay canım benim.
Facebook'ta görüşmüştük.
He he, Facebook'ta evet. Facebook'ta sizinle devamlı yazışıyoruz. Hoş geldiniz. Yurt dışındaydın galiba.
Yurt dışındayım evet.
Evet. <clears throat> Ne var ne yok, iyisiniz.
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Bırak tu ki xerama.
Fermenim.
Almanya ama herhalde.
Ez Almanya ama.
Heh. Bırak tu sabana. Memleketime tu epey yani herhalde dur ya Seyirkan'a.
Biraz uzağız. <laughs> Çok fazla konuşamıyoruz.
Evet, bugün bu etkinlik için ne diyoruz?
Vallahi bu etkinlik güzel. Çok güzel. Devamını bekliyoruz. Daha önceki şartlarımız nedeniyle bulunamamıştık. Çünkü izin zamanımız denk gelmiyordu. Şu anda ilk defa festivalde bulunuyoruz. Ama çok güzel, mükemmel.
Kiminle konuştuk?
Ben Hıdır.
Evet. Meşhur bizim Mazgirt'in meşhur berberimiz vardı Zeki Kur'un.
Zeki Turan, ha?
Evet. Zeki'nin kardeşi.
Evet.
Evet, o zaman tabii ki Zeki Kur'un kardeşi, evet.
Zeki'nin kardeşi mi?
Evet, her şey gönlünüzce olsun diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Cor de yena, Nakıyına teberke, nakıyına teberke.
Binen biyale hey biyali zendu bendan ve male hey ve male dohe begrin nurake hey nurakin beladan go fennane.
Deruna Çiçeğe merane bene vele çevtu saramu sare sari ramretike.
Ora deruna
Biyo tenik senik, Şekan kola seri avı, Derya u denizi,
Biyo tenik senik, Şekan kola ser avı, Derya u denizi,
Mere tenge yenne, Biyo tenik senik, Şekan kola seri avı, Derya u denizi,
Mere tenge yenne, Biyo tenik senik, Şekan kola ser avı, Derya u denizi,
Mere tenge yenne, Mezgü cigera metede biyeletiye, Davulcun nave ve kasari ramretike.
Mere tenge yenne.
Hım dano, hem tano, hım xarino, hım jiyano, kesineke be imano.